Evet. Ünlü YouTuber Murat Anlı ile tanıştık. Şu anda kendisi yukarıda bortunu bağlıyor. Değerli arkadaşı Tevfik abim. Bekliyoruz onu. Kültepe tesisinden yürüyerekten kestirmeden Keven pistine ulaştık. Tekir Hisarcık bağlantısı kullanmadan Kültepe'yi çıktık. Oradan bir 50 metre yürüdük mü abi? 50 metre yürüdük. Ondan sonra burası Keven üst tesis. Keven üst tesis, Keven alt tesis, divan tesisi orada. Yani Tekir bağlantısını kullanmadan, Tekir Hisarcık bağlantısını kullanmadan geldik. Abimiz oturdu. Evet, YouTube için videolarını hazırlıyor. Oturdu. Yukarıdan doğru geldi. Sağı solu gösteriyor. Benim size anlattıklarımı anlatıyor. Kültepe tesisinden geçtik diyor. <laughs> Evet, işte bu. Anlatmaya gerek yok. <laughs> Şimdi bir az kayarken çekeyim, geliyorum abi. Tevfik gidiyor. Devam abi. Ünlü YouTuber Murat Anlı'yı çekiyoruz. Murat abi yakalandın.